Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Yönetmeliği'nin yirmi dokuzuncu maddesinin hastaneden hava değişimi alarak veya çürük raporuyla taburcu edilenler hastane tarafından doğruca memleketlerine gönderilir şeklindeki ikinci fıkrasında yer alan çürük ibaresi askerliğe elverişli değildir kararlı sağlık olarak değiştirildi. Öte yandan yirmi altı bin yirmi yedi sayılı resmi gazetede yayımlanan Subay ve Astsubay Atama Yönetmeliği'nin otuz birinci maddesinin yedinci fıkrasının birinci cümlesinde yer alan özürlülük ibaresinin engellilik ve dördüncü cümlesinde yer alan özürlü ibaresinin engelli olarak yirmi yedi bin dokuz yüz elli sekiz sayılı resmi gazetede yayımlanan Sözleşmeli Erbaş ve Er Yönetmeliği'nin de on dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasında yer alan sakatlık ibaresinin engellilik olarak değiştirilmesine karar verildi. Bunlara ilişkin yönetmelik değişiklikleri de resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı.